Ulu Bey sıfatıyla babasının yerini aldığı anlaşılan Fahrettin İlyas Bey dönemi hakkında ayrıntılı bilgi yoktur. Onun babasının siyasetini izlediği ve imparatoriçeyle yapılan ittifaka bağlılık gösterdiği bilinmektedir. Ancak bin üç yüz kırk altı Temmuz'unda Trakya'ya geçen Saruhanlı askerler, Umur Bey'in devreye girmesiyle taraf değiştirip Kantakuzenos'un yanında yer aldılar ve etrafı yağmalayıp geri döndüler. Kaynaklarda bu tarihten sonra Saruhan kuvvetlerinin Trakya'daki faaliyetleriyle ilgili bilgiye rastlanmaz. Bunun sebebinin Umur Bey'in ölümünden kaynaklandığı söylenebilir. Artık Saruhanoğulları bir taraftan Karesi Beyliğini ilhak siyaseti başlatan Osmanlılarla, diğer taraftan İzmir'e iyice yerleşen Latinlerle karşı karşıya kalmıştı. Bu durum onların denize yönelik akın faaliyetleri ve ticaretleri açısından olumsuz sonuçlara yol açtı. Üstelik İlyas Bey, Osmanlı Şehzadesi Halil'in Foçalı korsanlar tarafından kaçırılmasıyla başlayan olaylar sırasında iyi bir siyaset izleyememişti. İlyas Bey, Halil'i kurtarmak için birlikte harekete geçen Bizans ve Osmanlı kuvvetlerine destek vererek Foça kuşatmasına katıldı. Ancak Bizans kaynaklarına göre fırsattan istifade edip İmparatoru yakalama planları yaptığı için durumdan haberdar olan imparatorun kurduğu tuzağa düştü. Ziyafet için imparatorun bulunduğu gemiye giren İlyas Bey rehin alındı ve ancak hanımının ödediği fidye ve çocuklarından bazılarının rehine olarak verilmesi sonucu kurtulabildi. Bu durumun onun üzerinde ne gibi bir tesir yaptığı bilinmemektedir. Muhtemelen bu olayın etkisiyle tahttan çekilmiş veya bir süre sonra vefat etmiş, yerine oğlu İshak Bey geçmiştir. Çağatay Uluçay, onun bin üç yüz elli sekiz yılında vefat etmiş olabileceğini, İshak Bey'in de yine bu tarihte Saruhan tahtına çıktığını yazarken, İsmail Hakkı Uzunçarşılı, İlyas Bey'e ait bin üç yüz altmış üç tarihli bir paradan söz eder ve İshak Bey'in bu tarihte Ulu Bey olduğunu bildirir. Bu durum, İlyas Bey'in oğlu lehine tahttan çekilmiş olma ihtimalini de hatıra getirir. Muzafferüddin İshak Bey'in hükümranlığında Saruhan Beyliği en parlak dönemini yaşadı. Özellikle beylik merkezi Manisa, bu zaman diliminde önemli imar faaliyetlerine sahne oldu. İshak Bey saltanatı müddetince giderek güçlenen Osmanlılara karşı mutedil bir siyaset izlemeyi tercih etti. Birinci Murad'ın oğulları Yakup Çelebi ile Yıldırım Bayezid'in sünnet düğünlerine ve Yıldırım Bayezid'in Germiyan Bey'in kızıyla evlenme merasimine davet edilince bu düğünlere çeşitli hediyelerle birlikte elçisini yolladı. Ancak Karamanoğulları ile de münasebetlerini iyi tutmaya çalıştı. Verdiği bilgilerin güvenilirliği tartışmalı olan Şikari'ye göre bin üç yüz altmışlı yıllara doğru Karaman Bey'i Alaeddin, Uç beyleri üzerinde nüfuzunu arttırma çabası içine girerek Saruhanoğullarının dahil olduğu Uç'taki Türkmen beyliklerini kendisine bağladı. Hatta bizzat kendisi Kütahya'dan sonra Saruhan iline geçip burada büyük bir merasimle karşılandı.
Bu sırada Saruhanoğlu, çeşitli hediyeler takdim ederek ondan hüccet aldı. Yine Şikari, Germiyan, Saruhan, Aydın ve Menteşe beylerinin yılda bir defa gelip, üç gün Larende'de kalarak tabilik bağlarını teyit ettiklerini söyler. Bu bilgilerin doğruluğu ve kronolojisi şüpheli olmakla birlikte, Karamanoğulları'nın bin üç yüz altmış yedideki Gorigos seferine, aralarında Saruhan askerlerinin de bulunduğu, bütün uç bölgesindeki Türkmen beylik kuvvetlerinin katıldığı bilinmektedir. Bu katılım için Memlük Sultanlığı'nın devreye girdiği, diğer beylerle birlikte İshak Bey'e de Haziran bin üç yüz altmış altıda bir mektup gönderildiği Kalkaşendi tarafından bildirilir. Bu arada İshak Bey'in Mevleviliği benimsediği, Çelebi unvanını kullandığı Manisa Ulu Camii ve Külliyesi'nin inşaatını başlatırken, yine şehre hakim mevkide bir Mevlevihane yaptırdığı görülmektedir. Bu imar hareketleri, Karamanoğulları ile olan münasebetlerin yoğunlaştığı döneme rastlamaktadır. Mimari eserlerin inşası, beyliğin ekonomik gücüyle bağlantılı olup, bunun kaynakları kısmen deniz akınları ve daha çok Latinlerle yapılan ticaretti. Ayrıca Manisa'nın bu sıralarda esir ticaretinin merkezi haline geldiği tespit edilmektedir. Manisa ve yöresindeki imar faaliyetleriyle dikkati çeken İshak Bey'in, Orhan İshak adına Manisa'da darbedilmiş, bin üç yüz yetmiş dokuz tarihli bir paranın mevcudiyetinden hareketle, söz konusu tarihte vefat ettiği ve yerine adı bilinen iki oğlundan Orhan Bey'in geçtiği ortaya konulmuştur. İshak Bey'in Manisa'da yaptırdığı külliyenin, müştemilatının son parçaları da aynı tarihi taşımaktadır. Orhan Bey'in Saruhan tahtına çıkışı, muhtemelen kardeşi Hızır Şah'ın muhalefetine yol açtı. bin üç yüz seksenlerden itibaren yaklaşık on yıllık bir dönem karışıklıklar içinde geçti. Bu dönemde birinci Murad'ın beylik üzerindeki nüfuzu daha da arttı. Hatta bin üç yüz seksen dokuzdaki Kosova Savaşı'na Osmanlı vasalı olarak Saruhan askerleri de katılmıştı. Bu sırada veya hemen sonrasında Saruhan tahtında Hızır Bey'in oturduğu bilinmektedir. Nitekim vakıf kayıtlarında Hızır Şah'ın bin üç yüz seksen dokuz yılında babasının mülkünü mukarrer tuttuğuna dair bir bilgi vardır. Ayrıca Kosova Savaşı'nın ardından Osmanlılara karşı Karamanoğulları'nın liderliğinde kurulan ittifaka Saruhanoğulları da katılmıştı. Birinci Murad'ın yerine tahta geçen Yıldırım Bayezid, bin üç yüz seksen dokuz ve bin üç yüz doksan kışında giriştiği harekat sırasında Manisa'ya geldiğinde Hızır Şah onu karşılayarak şehri Osmanlılara teslim etti. Bu durum, Karamanlılarla ittifak yapan beyin Orhan Bey olduğunu, Yıldırım'ın harekatı esnasında bir şekilde tahtı elde eden Hızır Şah'ın Osmanlı yanlısı bir siyaset izlediğini hatıra getirmektedir. Yıldırım Bayezid, Manisa'yı kendisine bırakan Hızır Şah'a, Demirci, Kemaliye, Kayacık taraflarında mülk verdi. Belki de bu sebeple Hızır Şah, Osmanlı vakıf kayıtlarında Hızır Paşa diye anılır. Bu sırada Orhan Bey'in durumu hakkında bilgi yoktur. Bazı kaynaklarda İznik veya Bursa'ya sürülen beyler arasında gösterilen Saruhanoğlu'nun Orhan Bey olduğu belirtilirse de böyle bir sürgünün yapılıp yapılmadığı şüphelidir. Aslında Orhan Bey'in Timur'a sığınan beylerin içinde yer almış olması daha kuvvetli bir ihtimaldir.